Tahrim suresinin ilk ayetlerinin konusu olan Nebi Aleyhisselam'ın Allah'ın helal kıldığı şeyi kendisine haram ettiği şey nedir? Yani bal şerbeti içmek mi yoksa Mısır'dan gelen Mariye annemizle birlikte olmak mı? Kaynaklarda iki farklı nüzul sebebi var. Hangisi doğru sizce?
Şimdi dedim ya, hakikaten çok güzel sorular soruyorlar da Allah bize yardım etsin yani. <laughs> Bir de canlı <laughs> yani topu taca atma şansımız da yok. Şimdi dedik ya, ayetlere ayetlerle cevap vermek lazım. Kendimize göre anlam verirsek olmaz. Şimdi ya eyyühen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu leke, leke senin için diyor. Lil müminin değil yani. Lekum demiyor yani, leke senin için. Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niye haram kılıyorsun? Peki Allah'ın Resulullah'a has olarak helal kıldığı ne? O zaman Ahzab suresinin 50. ayetine bakıyorsunuz. Diyor ki Allahü Teala orada ya eyyühen nebi, gene nebi diye başlıyor. İnna ahlelna leke. Orada ma ahallallahu lek, ahlelna lek. Senin için helal kıldık. Neydi ondan sonrası? Hafız değilim yani şimdi bak yanlış.
Ezvacekellati ateyte ucurahunne.
Ezvaceke la ta'teyte ucurahun. Orada şey var. Şeyle ilgili.
Halisaten leke mi?
Yok yok. Onun devamını oku.
Ve ma meleket yeminuke mimma efa'allahu aleyk.
Ve ma meleket yeminuke mimma efa Allahu aleyk. Allah'ın sana fey olarak verdiği. Yani savaşta elde edilmiş şey değil. Bir fey vardır. O savaşsız elde edilendir. Ganimet vardır, savaşla elde edilendir. Esirler ancak savaşla elde edilebilir. Fey olarak Allah'ın sana verdiği, yani o Mısır'dan hediye edilen Mariye. Allah sadece sana has olarak helal kıldı diyor orada. Halisaten lek min dunil muminin. Yani esirlerden nikahsız yararlanma sadece Mariye'ye mahsus, sadece Resulullah'a has olarak helal kılınmıştır. Mariye de güzel olduğu için diğer eşleri kıskanıyor. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hafsa validemize şey yapıyor. Diyor ki yani onun kıskançlığı karşısında peki diyor ben bu Mariye ile bir daha ilişkiye girmeme konusunda yemin etsem bu seni rahatlatır mı? Olur diyor. O da öyle yapınca Cenab-ı Hak ne diyor? Sen niye Allah'ın sana has helal kıldığı şeyi haram kılıyorsun ki diyor. Eşlerinin rızasını arıyorsun. Onun için yeminini boz diyor orada. Evet, yani ayetleri karşılaştırmasan bal şerbeti bilmem ne böyle saçma sapan şeyler devreye giriyor.